Esenyurt'ta iki hafif ticari aracın yol ağzında çarpışması sonucu bir kadın, bir çocuk toplam 3 kişi hafif yaralandı. Kaza anı güvenlik kamerasına yansırken görüntülerde bir adamın aracın arasında kalmaktan kıl payı kurtulduğu görüldü.
Ve arka taraftan bu tarafa doğru gelirken sol tarafa dönüş alıyordum. Dönüş alırken yukarıdan gelen araç aşırı derecede hızlıydı. O çarpma esnasında bu şekilde oluştu bir kaza.
Kaç yaralı vardı efendim?
Eşim, oğlum, bir de bu arabanın şoförünü görmedim zaten.
Bu arabanın şoförü nerede şu anda peki, biliyor musunuz?
Hastaneye gittiğini söylüyorlar.
Eşinizle çocuğunuzun durumu nasıldı?
Eşimin çenede var. Eşim diyorum, oğlumun. Eşim de epilepsi hastası olduğu için biraz panik atak yaptı.
Sen nereden geliyorsun Kata?